Throw your hands up if you with it.
Oho.
Drop it.
Oo yeah. Çaldım kanka. Oho. Abo, abo. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün keskin nişancı modunda oynuyoruz arkadaşlar. Keskin nişancı modunda güzelce bir vuruşlar çıkartmaya çalışacağım. Yüksek ihtimalle tabancalar da var. O çok kötü. Güzel vuruşlar çıkartabilirsem hem introya koyarım hem de Instagram'ıma koyarım. Ama deli ama deli. Hem Instagram'a dur. Kolsuzluk time. Şuradan direkt reload. Dur, bitiriş şöyle yapacağım. Dur, nasıl yapılıyor? Şöyle mi? Hayır hayır hayır. Hayır, olmuyor ama. Oh yeah. Mükemmel. Bir tane introya eklendi. Bunu TikTok'a da atarız. Artık her şeyi kendim yapıyorum arkadaşlar. YouTube'da videoyu kendim çekiyorum. Editini kendim yapıyorum. Bak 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 bak. Ah dur dur dur. Ama de ah dur dur bir daha bir daha. Nasıl yiyemezsin onu? Ama dur bak. Ben bunu saymam ki. Kanka kar doksan sekizim var ama bak şimdi. Ayıp. Ay kar doksan sekiz diyorum. A V M'en var yani. Şunu bir reloadlayayım da. Birinin A V M'si var, durun. Çok karışık buraları. Dur çık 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 çık. Hadi. Adam yok. Aga birine vurduk. Biri kaçtı bir anda. Okus pokus oldu. Okus pokusu bulduk. Ama değil. Ama değil. Vurdu. Vurmam lazım. Ama bu haksızlık. Ama bu haksızlık. Tamam, diğer maça geçelim. Diğer ele geçtik. Şimdi bakalım nasıl bir vuruşlar yapacağız. Hemen bakalım. Kostümümü de değiştirdim. M yirmi dört mis.
Orada adam pistol çekmeseydi ben alırdım onu. Bir de şey, videolarda her şeyi kendim yapıyorum arkadaşlar. Kapak fotoğrafımı kendim editliyorum. Her şeyi kendim yapıyorum. Ee, bir mikrofona vurmayı da bir düzeltsem her şey daha güzel olacak. Onu da bir yapsam. O benim sıkıntım değil. O anlık heyecanda şey oluyor. Aniden yapıyorum. Bilerek yapmıyorum. Ama adam yok. Dışarıdan neler neler geçiyor. Siz tabi duyuyorsunuz mu duymuyorsunuz mu bilmiyorum ama A V M. Gel bakayım. Neredesin? Odaklandım chat. Yayında değilim ama olsun. Yayınlarda No Live'da yapıyorum. Ama No Live artık sıktı. Başka bir yayın platformuna geçmek istiyorum. Adam yok. Habire başka yerlerden sıkıyorsunuz. Ayak sesi var. Hadi ama. Üst katta. Ne oldu? Ha? Sen sen bana mı pusu kuruyorsun? Yumruğu kapatmışlar. Yumruk atamıyoruz. Ben yumruk atacaktım ama. Aa, olmadı ki böyle ya. Ayıp yani. Arkadaşlar sizinle bir oylama yapmak istiyorum. Hangisinin sesi daha böyle şokomelli? Şimdi A V M'nin susturuculu hali bu. M yirmi dördün susturucu hali bu. Bence M yirmi dört. Hangisinin daha sesi güzel? M yirmi dördü sevdiğim için M yirmi dört ile oynayacağım. Susturucu M yirmi dört tak tak. M, M yirmi dört'ü taktım susturucuyu. Aa, keşke bombayla patlatsaydım ama bomba adamdan çıktı. Nerede? İnsan yok.
Arkadaşlar, sizin için okullar açıldığında derslerden sıkılacaksınız diye düşünüyorum. Size çok güzel, aşırı güzel bir videolar paylaşacağım. Çok seveceğiniz yayınlar yapacağım. Direkt yayın time ya. Ama okullar açıldığında birazcık bekleyeceksiniz. Ben unutursam da siz bana unutturmayın please. Ya yok kimse, yok yok yok. Adam yok. Keskin nişancı modunda araba da yok. O da kötü. Mansion'a doğru gidiyorum. yirmi bir kişinin yirmi biri de nerede ya? Ah dur, bir tane arkadan geldi. Onu vurursaydım var ya öf zaten. Direkt videoyu kapatıp gitmiştim. Tamam. Jiroskopla A V M oynamak çok zor. Tabanca çekecek gibi bir his geldi içimde. Hadi bakayım. Birazcık önüne gitti gibi. Hadi çık kanka. Oho! Amadela, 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 amadela. Direkt ses efektini kendim veriyorum ha. Ha? Nasıl? Ha? Nasıl kanka? Nasıl? Nasıl ha? Nasıl? Adamın kaskını kırdım. Nasıl? Adamlar harbiden tabanca varmış ama ama çekmedi. İyi adamdı. Rahmetliyi nasıl tanırdık? İyi tanırdık. Tamam, mis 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 şokomelli bir tane lootumuz var. Hiç kimseden A V M mermisi çıkmadı, o kötü. Sıkan da yok zaten. O ayrı bir canımı sıktı. Keşke P U B G şöyle bir özellik getirse.
Tamam kanka, hiç halin olmasın. Gördüm. Nasıl ya? Bir de şey, hoparlöre vurmamak için de elimi öyle bir pozisyonda ki elim. Şimdi diyeceksiniz o zaman aa elim titriyor lan. Şöyle yapacağım artık. Ama artık yeter, yeter, yeter. Yeter. Arkadaşlar bence idare eder bir video olmadı. Devam ki o yüzden. Evet arkadaşlar, C'ye doğru gidiyoruz. Hemen bir tane şokamelli silahlar bulup V S S çok iyi olur. Hemen oradan hepsinin içinden geçebiliriz ama korumalı da galiba V S S yok ya. Bilmiyorum. Tamam, Popişko Bella'mızı koruyacak bir tane tavamız var artık. Çaldım kanks. Oho! Abo, abo. Ben az önce nasıl bir vuruş yaptım? Sizin haberiniz var mı? Pardon ama yapacak bir şey yok. Maalesef yumrukla öldüm. Yumrukla, yumruk. Arkadaşlar ben zirvede bırakıyorum. Burada bırakıyorum. O güzel vuruşu hatırına bir beğeni. Benim şöyle bir şeyim var. Mesela diyelim Valorant'ta iyi oynuyorsam o gün diğer oyunda asla iyi oynayamam. Yani öyle bir huyum var benim, neden bilmiyorum. Bugün Valorant'ta iyi oynadım. Yani iyi, o normalde oynadığımdan daha iyi oynadım. Bu arada Valorant videolarını istiyorsanız bu video on beş beğeni gelsin. on beş beğeni geldiği anda Valorant videosu yayında olacak. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.